Arkadaşlarla böyle bir gün ede falan sağda solda takılıyoruz. Ben biraz da böyle sert bir çocuğum. maalesef sert olarak tanıyorum. Neyse kavga mavga olayları falan böyle. Yanımızda bıçak taşıyoruz. Hatta ben böyle çekmeceler taşıyorum bıçakları falan. Anladın mı? Bir olay oluyor. Olaya giriyoruz falan. Dediler kardeş dediler. Sen dediler böyle dediler. Sert sert dediler nereye kadar? Başına bir iş edeceksin. Al bunu kullan dediler. O günden sonra var ya bir numarayı. Gerçi biraz kullanıyorum. Kullandıktan sonra birkaç saat sonra etkisi geçiyor ama ondan sonra bir daha kullanıyorum. Hepinize tavsiye ediyorum. Bak burada işte. Aradın mı? Bundan sonra bunu kullanacaksınız. Ne kadar sert olursanız olun. icabında iki dakikada adamı yumuşatıyor. Şimdi hepinize burada test yapacağım. Birazdan göreceksiniz. Bak açıyorum. Şöyle küçük bir fincana dolduruyorsun. Oh, koyuyorsun böyle yere. Doldurduktan sonra bunu kapatıyorsun, koyuyorsun böyle buraya. Tamam mı? Anladın mı? Yumuşatıcı nerede? Fincanın içinde. Şimdi onu böyle bir dettim <laughs> mi? Bütün her şeyini alıyor. Kaldırıyorsun böyle bir fırt fincandan. gittikten birazcık sonra adam böyle birden böyle bir yumuşuyor bir yumuşuyor. Ay geçen gün kuaföre gittim saçlarımı terme yaptırayım diye. Maya kuaförü sen saçtırım dibinden yak. Postiş mostiş hiçbir şey fayda etmedi. Tırnaklarımı dedim jölelet dedim. Ay jöle mi ne oje mi? Böyle her dakika içime ince de ismini söyleyemiyorum. Ama anacım var ya sert bir ya, adamsanız mutlaka bunu kullanın. Hep beraber yumuşayın.